Merhaba arkadaşlar, Bilgisayar Hocası kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda P5GC-MX anakart üzerinde bir hataya yer vereceğiz. Birçok anakartta karşılaşılan bir sorun F1 Warranty hatası. Warranty hatasının birçok sebebi olabilir. Bunu zaten bilgisayar bizlere söylüyor. Biz bu bilgisayarda, bu anakartta karşılaştığımız sorunların çözümlerine bakacağız. Öncelikle bilgisayarımızı bir açalım. Sorunlarımız neymiş öğrenelim. Açılıyor ve No ide Master HDD detected. Bu hatanın sebebi arkadaşlar, hemen şurada göstereyim sizlere. SATA slotuna giren hard disk kablomuz, HDD kablomuzun yerinin DVD writer ve CD writer'ın olduğu yerde takılı olmasıdır. Yani şu an bilgisayar önceliği SATA 1 ve SATA 2'ye verir. SATA 1 ve 2'de bulamadığı zaman buralara SATA 3 ve 4'e bakar. Bu yüzden de hata master hard disk hatasını verir. Yani master hard disk'i bulamadık diyecek. Ve yapmamız gereken şey birinci slotu alıp bilgisayarı yeniden başlatmak. Hemen başlatalım. Tekrar bakıyoruz. Ve hiçbir sorun olmadan yeniden başlattı. Şu an Windows ekranına yönlendiriyor bizi. Durum buyken halihazırda yeniden başlatacağım ve F1 sorununu bilmiyorsunuz sebebini varsayalım. Kökünden çözmek için BIOS'a bağlanacağız. Birçok bilgisayarın BIOS'a giriş tuşu Delete, F1, F2, F9, F10 olan anakartlarda var. Bunlardan herhangi birisiyle BIOS'a bağlanıyoruz. BIOS'a girdikten sonra arkadaşlar boot setting ayarlarına giriyoruz ve burada giriş ekranında açılan kısımları görüyorsunuz. Şurada wait for F1 if error hatasına geliyoruz ve bunu disable dediğimiz takdirde direkt olarak F10'a basıp yes diyoruz. Bilgisayar hiçbir şekilde F1 hatalarına takılmayacak. Takılmadan başlatacak bilgisayarı. Bakalım başlatacak mı? Ve Windows ekranına geliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumlara sizin de yaşadığınız sorunları yazabilirsiniz arkadaşlar. Yardımcı olacağım. Elimden gelen bütün desteği vereceğim. Kanalıma abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi günler.